La Roche-Posay Cicaplast Baume B5, tahriş olmuş, kurumuş ve hassasiyet göstermeye başlamış ciltler için özel olarak formüle edilmiş, yatıştırıcı ve onarıcı etkili bir bakım kremidir. Cilt bariyerini onarmaya yardımcı olurken, cilde yoğun bir nem desteği sağlar. Cilt onarımına destek olur. İçeriğindeki pantenol, B5 vitamini sayesinde cildin doğal yenilenme sürecini hızlandırır. Özellikle tahriş olmuş, çatlamış veya hassaslaşmış ciltlerin iyileşmesini destekler. Yatıştırıcı etki sağlar. Shea yağı, madekassoside ve termal su ile formüle edilen bu krem, cildi sakinleştirerek kızarıklık, gerginlik ve kaşıntı hissini azaltır. Çok yönlü kullanım, yüz, vücut, dudaklar hatta bebeklerin cildinde bile güvenle kullanılabilir. Epilasyon sonrası, güneş yanıklarında, soğuk hava sonrası kuruluklarda ya da egzama eğilimli bölgelerde rahatlıkla tercih edilebilir. Parfümsüz ve paraben içermeyen yapı, hassas ve alerjik ciltler için uygundur. Dermatolojik olarak test edilmiştir. Cildi dış etkenlere karşı korur. Cilt yüzeyinde bir bariyer oluşturarak nemin hapsolmasını sağlar, çevresel zararlara karşı cildi güçlendirir. Kullanıcılar, özellikle ciltte meydana gelen kuruluk, pullanma, tahriş ve sivilce tedavisi sonrası oluşan hassasiyetin giderilmesinde Cicaplast Baume B5'in kısa sürede etkili olduğunu belirtmektedir.